Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere masaüstü bilgisayarların egzoz fanı nasıl takılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, egzoz fanımız bu şekilde takılması gerekiyor. Kelebek bölümleri bize bakacak şekilde. Bunun nedenini izah edeyim arkadaşlar. İşlemcimizin fanının kelebek bölümü bize doğru bakıyor. Yani iç tarafa soğuk hava üretip üflüyor. Kenar kısımlarından sıcak hava dağılıyor kasamızın içinde. Aynı şekilde ekran kartımızın da soğutucusunun kelebek tarafı bize bakıyor. Soğuk havayı alıp kenarlardan sıcak hava çıkıyor. Bundan dolayı kasamızın içi sıcak havalarla dolmuş oluyor. Egzoz fanımız da bu sıcak havayı kelebek bölümü bize doğru bakacak şekilde ne yapıyor? Alıp dışarıya atıyor. Böylece kasamız genel olarak soğumuş oluyor. Bu bilgisayar oyuncu bilgisayarı değil. Bazı oyuncu bilgisayarlarında sistem şu şekilde. Ön tarafa, yani bu bölüme büyük bir fan takılıyor arkadaşlar. Bu fan tam tersi olarak olacak şekilde takılıyor. Yani dışarıdan havayı alıp içeriye soğuk hava üflüyor. Üst taraflardaki ve yan taraftaki egzoz fanları da pis havayı, sıcak havayı ne yapıyor? Dışarıya doğru üflüyorlar. Böylece içeriden gelen soğuk hava buradan bu şekilde diğer egzoz fanlarıyla dışarı çıkmış oluyor. Bu da bilgisayarın daha iyi performans göstermesine neden oluyor. Bu bilgisayar oyuncu bilgisayarı değil. Ondan dolayı bu şekildeki soğutma faaliyeti iş görüyor arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese iyi günler.